altı bin sterlin getir sana İngiltere'den hem de doktora belgesi vereyim dediler. Değerli arkadaşlar, haliyle işiniz, mesleğiniz, e, meşguliyet alanlarınız bu değil, bilmiyor olabilirsiniz. Ben de sizin meşguliyet alanlarınızı bilmiyorum. Bilim kurulu denilen camia ve diğer bilim camiasındaki kimi bilim adamlarının bu ünvanları nasıl aldığını bilmiyorsunuz. Ya bir araştırın ya. Bilenler araştırın, servis edin. Bilim adamı kılıklı zavallıların şahit olduğunuz yanlışlarınızı bu videonun ve Twitter'da bunu paylaştığım tweet'in altına yorum yapın lütfen. İsim vermeyin sakın. Bilim kurulu diye hayatımızı daraltıyor bunlar. Bunlar kimlerden oluşuyor bilmiyoruz bile. Özgeçmişleri nasıl bilmiyoruz bile. Bilim kurulu diyoruz, inanıyoruz. Bilim kurulundaki üyelerin düzgünlerse tenzih ederim. Nasıl bu, bu duruma geldiklerini, özgeçmişlerinin nasıl oluştuğunu, hangi yerlerde nasıl makale yayınladıklarını, yayınlattıklarını, bunu diyerek hedef göstermek, tartışmak amaçlı söylemiyorum. Her şey şeffaf olmalı ya, o yüzden söylüyorum. Bilmiyorsunuz. Bir, affedersiniz, bir inanç var bizde, o bizim samimiyetimizden geliyor. Doğru söylüyor, bildiğinden söylüyordur herhalde diyoruz. Teyit edin işte. Benimkileri de teyit edin değerli arkadaşlar. Lütfen teyit edin. Teyit edin bakalım. Bu bilim kurulu denilen kişilerin kaç tanesine geçer not vereceksiniz? Şimdi bilim kurulu deniyor, tartışmasız inanıyor. Tanrı gibi. Teyit edin ya arkadaşlar. Yanlış bir şey mi söylüyorum? Teyit edin ya. Kaldırın atın demiyorum ki. Ha, kim yapacak bunu? Üşenmek var değil mi? E o zaman koyun gibi yönetirler bizi ya. Üç taşı vururlar, dört de vururlar, kırk da vururlar. E, öyle bir çalışma yapılmış. Ha, başka çalışma mı yapılmış? Başka? Başka nerede yapılmış? Ha, orada da mı yapılmış? Onlar kaç diyor? E, altmış sekiz. İyi, ben kırka geldim. yirmi sekiz tane daha vurulacağız, tamam. Yani üslubumun kusuruna bakmayın. Böyle olmuyor mu?